Hepsini kaybedeceksin. Yaşla. Hacı Kurban Mutlu yazacaksın. Barbaros Mahallesi on sekiz numara. Senin on tane belediye için benim işimi yapma diyeceğim. Yaşım seksen yedi. Burayı hayrıma temizliyorum. Ta bir ay Barbaros Mahallesi'ni temizledim. Aynı böyle asfalt gibi. Bütün çimlerini hepsi kazıttım. Kaldırımların kenarlarını, üstlerini. Ben buraya geleli bunları temizlemedim. Sadece camiyi kırk, kırk senedir temizliyorum. Ben yaşlılık maaşı alıyorum. Emekliliğim de yok. Ben yardım istemiyorum sizden. Ee, yaşlılık maaşı. Elhamdülillah. Size çok teşekkür ederim. Allah belediye ziyan vermesin. Her yer pırıl olacak. Böyle sigara izmariti Avrupa'da çöpü çöpü de yok yerde. Ben kadınlara dedim. Bak gelip kontrol edeceğim. Kimin başı kapısı pis ise onu rezil edeceğim. Herkes kapısının önünü temizlemesi mecbur. Herkese her belediye senin kapısını temizler mi ya?
Değil, altı aydır şu altyapı çalışmasından dolayı bu sokaklarımızın birçoğusunda yani görürsünüz hacı amcayı. Sabahın beş altısında kalkar.
Parkta yirmi bir sene çalıştım. Onu da söyleyeceğim.
Yani bir beklentisi yok.
Onu
Temizlik ben sevabına, hayrıma yapıyorum. Tabi belediyemiz de bu temizliği yapıyor ama hacı amca çok titiz olduğu için bir yaprak dahi düşse yere hemen küreğini, el arabasını kalkıp o yaprağın başına. E birisi izmarit atar, birisi bilmem elindeki maskesini atar. Hacı amca da titiz. Bir maske yere düştü mü süpürgesiyle, el arabasıyla orada biter. Temizliğe, hijyene çok dikkat ediyor. Bunun için kimse kusura bakmasın. Hacı amca bağırıyor ama bu da bizler için. Mahallemizin kırk beş yıllık emektarı. Cuma günleri caminin bahçesini Allah razı olsun temizler, yıkar. Şuna rağmen zaten çalışmasa eski taş duvarı ustasıdır. Bu beş altı sene öncesine kadar taş duvarı işlerdi.
Allah için
Lütfen maskelerinizi yerlere atmayın. Hacı amcayı kızdırmayın. Maske, mesafe, hijyen. Bunlara dikkat edeceğiz. Hacı amca buna çok titiz.
Kayıtta mı?